Herkese merhaba arkadaşlar. Bakar mısınız, yolumuzda arabalar gidiyor. Ama bunları anca biz hareket ettirebiliyoruz. Dit dit dit. Wow, çok güzel bir yol. Uf, baksana küt çarptı. Bakın bakın ne güzel gidiyor. Hop ya, çok güzel bir yol. Sen beğendin mi anneciğim bu yolu?
Beğendim.
Ben de çok beğendim. O zaman şu kırmızı arabayı çalıştır bakalım. Gitsin. Bütün, bütün arabalar konvoy olsun. İtsin diğer bütün arabaları. O sürükleyebilir pille. Bakın arkadaşlar, ışıkları ne güzel yanıyor. Gönder. Oo, kırmızı arabayı aldı götürüyor. Bakalım şimdi hangisini götürecek? Pembeyi aldı götürüyor. Sarı da konvoya takıldı. Aa, dönebilecek mi? Wow, arkadaşlar bakar mısınız? Gücü yetiyor. Yeşili de alıyor. Dit dit dit. Nani nani nani. Açılın yoldan. Trafik oluştu arkadaşlar. Ah, sıkıştı. Hemen ufak bir yardım ediyorum. Hop. Uh, uh, aa, patladı. Tak. İki araba kaza yaptı. Gidemiyorlar. Takıldılar. Çok dönemeç var. Şu kırmızıyı da çıkarayım. Cık, yine dönemediler arkadaşlar. Bir dakika, yardım etmemiz lazım.
Ben kaydım.
Anneciğim yardım etsene şu arabalara.
Ederim.
Ah, dönemiyor şu ma ha, mavinin kenara takıldı. Onu çıkaralım.
Dört.
Tamam, şimdi gönder. Bırak bakalım. Bırak. Evet, konvoy oluştu. Şu pembeyi de koyalım. <laughs> Çok güzel. Dit dit dit. Nani nani. Oo, bir araba kaza yaptı, dışarı çıktı. Bakalım ne takıldı şimdi. Wow! Dönüyor, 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 dönüyor. Nani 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 nani. Dönüyor, dönüyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bu yol. Bakar mısınız ya? Sen beğendin mi anneciğim?
Beğendim.
Ben de çok beğendim.
E bir daha.
Bakın ne güzel gidiyor arabalar.
Bir daha.
Bir daha. Ama şimdi önünden arabaları çıkarırsak çok hızlı gidiyor. Yapalım mı? Çıkarayım mı? Bak şimdi hepsini tek tek alacağım. Pembe gel bakalım buraya. Gri sen de gel. Kırmızı sen de çık. Yeşil. Nani nani nani. Polis arabası geliyor. Açılın yoldan. Bütün suçluları yakalayacak. Aa, yakalandı. Eyvah. Eymen yoldan çıkardı polis arabasını. Bırak bakalım halıda nasıl gidiyor. Gidiyor. <laughs>